He. Az galiba ben de ya sabah sabah. İyi git yanıma. Abi sen dökemem lan az. Şerbetini oraya döktüm.
Yo, bugün gelenlerde bir tane temizleyek.
Yok sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Balık sezonu açıldı. İyiden iyiye çeşitlerimiz gelmeye başladı sizin gördüğünüz gibi de. Ee, sezonun en fazla tercih edilen balığı şu anda Karadeniz palamutu. Gördüğünüz gibi fiyatı da gayet makul. Şu anda en lezzetli, en yağlı zamanında palamut ve istavrit sezonu en çok tercih edilen balık zaten palamutumuz. Onun yanında hamsi de yavaş yavaş artık gelmeye başladı. Gerçi fiyat olarak girişi biraz yüksekten yaptı ama yavaş yavaş düşmeye başlıyor. Başlayacaktır da. E, müşterilerin e, ilgisi var mı? E, var ama hala bizim istediğimiz düzeyde değil. Bu neye bağlıyoruz? Hala hava güneşli olduğu zaman bizim buralar balığı unutuyor. Hafızadan siliniyor balık. E, yağmur başlarsa, havalar biraz daha soğursa e, daha çeşit artacak ve daha bol balıklar gelecek. Hamsinin pahalı olmasının sebebi e, palamutun bu sene bol olması. Sebebi palamut hamsiyle beslenen bir balıktır. Yani şu anda tam sezonu dediğim gibi en fazla müşterilerimiz tarafından tercih edilen balık Karadeniz palamutu. Onun dışında istavrit çok güzel gidiyor ve bizim Elazığ balıkları, somonumuz, alabalığımız ve sazanımız en fazla ilgi gören balıklar. Fiyatlar Aslında fiyatları günümüz şartlarına göre endekslersek fiyatlar aşırı bir pahalı değil. Yani bir kilo balık parasıyla üç kişilik bir aile çok rahat rahat doyabiliyor. Yani geçen seneye göre yüzde yirmilik bir artış var fiyatlarda. Onun yani normal. Diğer besin gruplarına göre gayet normal, çok çok normal. Yani bir kilo et parasıyla dört beş kilo balık alabiliyorsunuz. Hava soğudukça balık daha yukarı çıkacak, daha çok çeşitlenecek ve daha çok bollanacak. Bu da tabii fiyatlara yansıyacaktır.
Rıdvan.